Sana mı bir tane işte ya? Olmaz mı?
Güneşten biraz kaçın.
Ekranı sen neredesin? Baba bir saniye sesin
Bak ben de seviyorum. Sev hadi sev sev. Aferin sana. Bak sizi sevdiler, gördünüz mü? Hadi sev bakalım. Hadi. Korkma korkma.
Gördüm, şaşırdım yani bir şey için aslında iyi bir şey bence. Yani gerçekten hem çocukların ilgisi için hem diğer nasıl söyleyeyim yani <laughs> şimdi gerçekten heyecan var. <laughs> Aslında iyi bir şey yani. Yani ilgimizi çekti diye geldik çocuklardan beraber.
Şöyle çatıya elini böyle tut. İki ayrı ayrı niye tutasın?
Ben burada ilk defa gördüm. Yurt dışında da var tabii de yani ama memleketimde ilk defa böyle bir şey gördüm. Ama güzel bir şey yani bence hem çocuklarımız için hem güvenliğimiz için yani daha doğrusu. Yani Allah'ım yani jandarma kuvvetlerine yani polisimize zeval vermesin. Gerçekten iyi bir şey yani bence yani.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kendilerinin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesinden en altta erine kadar vazifelerinin başında güvenliğimiz için onlar biz rahat uyuyalım diye her türlü fedakarlığa, cefakarlığa katlanıyorlar. Kendilerine ve bu camiada jandarma ailesine, ekibine canı gönülden tebrik ediyorum. Hürmetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bir vatandaş olarak onların varlığı bizlere güç veriyor. Onlar oldukça biz var olduğumuza inanan insanlardan bir tanesiyim.
Ne tez kayda girdin girmeyenler.